Hiç dikkat ettin mi? Etrafında limiti sonuna kadar zorlanmış kredi kartıyla ama elinde en son model telefonla gezen birileri mutlaka vardır. Peki ama neden? Çünkü artık ekonomiyi bile duygular yönetiyor. Bugün sana hepimizin içine düştüğü o tuzağı, yani gösteriş ekonomisinin gerçek yüzünü anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. Bu arada gördüğün herkes zengin değil ama çoğu zengin görünmek istiyor. İnsanların çoğu aslında gerçekten zengin olmak istemiyor. Sadece zengin gibi görünmek istiyor. Çünkü artık görünürlük, yeni para birimi, beğeni, takipçi, imaj, bunların hepsi yeni statü sembolleri oldu. Eskiden statü biraz daha saklanırdı. Şimdi ise cebimizde, ekranlarımızda ışıldıyor. Tek bir fotoğraf, en yeni telefon, lüks bir tatil paylaşımı. Hepsi aslında ben de buradayım, ben de varım demenin modern bir şekli. Sosyal medya herkesin hayatını bir vitrine çevirdi. Ve kimse o vitrine en sıradan, en gerçek halini koymak istemiyor. Ne kadar parlak, ne kadar ışıltılı görünürsen o kadar başarılı ve mutlu sanılıyorsun. İşte bu yüzden insanlar borç içinde yüzseler bile gösteriş yapmaktan çekinmiyorlar. Sadece o tek bir fotoğrafı paylaşabilmek için yapılan harcamalar. Kulağa biraz tuhaf geliyor, değil mi? Ama dürüst olalım, hepimiz az ya da çok bunu yaptık. Dur bir düşün. Sırf fotoğraf daha güzel çıksın, daha havalı dursun diye en son ne aldığını hatırladın mı? Gösteriş ekonomisinin temeli aslında çok basit bir insani ihtiyaca dayanıyor. Onaylanmak, beğenilmek ve en önemlisi geride kalmamak. Kimse kaybeden gibi görünmek istemiyor. Herkes sürekli kazanıyor gibi bir izlenim bırakmak istiyor. İşte bu yüzden bugünlerde başarıdan çok başarının görüntüsü satıyor. İmaj gerçeğin fersah fersah önüne geçti. Peki zengin gibi yaşamak neden bu kadar tehlikeli? Çünkü gösteriş aslında bir illüzyon. Sen aslında somut bir şey satın almıyorsun. Sadece geçici bir duygu satın alıyorsun. Kendini iyi hissetme, değerli hissetme duygusu. Ama o duygu çok kısa sürüyor. Ve beyin aynı hazzı yaşamak için tekrar tekrar aynı şeyi istiyor. Tıpkı bir bağımlılık gibi. Sürekli daha fazlasını, daha yenisini arzuluyorsun. Gösteriş ekonomisinin ödemen gereken en büyük bedeli ise borç. Tavan yapmış kredi kartı limitleri bir zenginlik göstergesi değil, aslında gecikmiş borçların ve finansal stresin habercisidir. Sosyal medya kimsenin borcunu göstermez. Sadece aldıklarını, harcadıklarını gösterir. Bu da sana eksiklik hissettirir. Hadi küçük bir test yapalım. Son zamanlarda aldığın ve aslında hiç de ihtiyacın olmayan o fazlalık neydi? Gösteriş ekonomisi hepimizin içindeki iki büyük korkuya oynuyor.
Eksik görünme korkusu ve geri kalma korkusu. Yani FOMO, Fear of Missing Out. Bu korkular da en çok markaların işine geliyor. Seni sürekli tüketmeye, kendini başkalarıyla kıyaslamaya ve durmadan daha fazlasını istemeye itiyorlar. Bak etrafına. Neredeyse herkesin elinde aynı telefon, ayağında aynı model ayakkabı, sosyal medyasında aynı tatil pozu var. Herkes aynı kahve zincirinin aynı karton bardağını taşıyor. Farkında olmadan çoğu insan aslında başkasının hayatını kopyalıyor. Neden? Çünkü kendi hayatını yeterince iyi, yeterince değerli görmüyor. Peki gerçek zenginlik ne o zaman? Gerçek zenginlik ne biliyor musun? Ay sonunda banka hesabında para kalması. Acil bir durum olduğunda paniklememek. Geceleri uyurken bile paranın senin için çalıştığı bir düzen kurabilmek. Ve hepsinden önemlisi başını yastığa koyduğunda huzurlu uyumak. Gösteriş seni yorar, tüketir. Gerçek zenginlik ise seni özgür bırakır. Gerçek zenginlik aldığın yeni eşyalarla değil, kurtulduğun finansal yüklerle ölçülür. Borçsuz olmak en lüks çantadan çok daha değerlidir. Birçok insanın yaptığı en büyük hata şu. Henüz zengin olmadan zenginmiş gibi yaşamaya başlıyorlar. Gerçek soru şu. Sahip olduğunu düşündüğün şeylerin kaçı gerçekten senin yoksa aslında bankanın mı? Gerçek zenginlik yatırım ister, sabır ister, bir plan ve strateji ister. Gösteriş ise sadece anlık bir his ister. Bir fotoğraf karesi, bir beğeni, geçici bir övgü. Biri seni uzun vadede tüketir, diğeri ise seni büyütür ve güçlendirir. Unutma, kimse dışarıdan göründüğü kadar zengin ya da mutlu değil. Ama doğru adımlarla sen içeriden, yani gerçekten zengin olabilirsin. Eğer sen de gösteriş tuzağından kurtulup gerçek zenginliği seçmek istiyorsan bu kanalda tam sana göre içerikler var. Para yönetimi, yatırım stratejileri, finansal özgürlük yolculuğu, hepsi ve daha fazlası burada seni bekliyor. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, aklındakileri yorum olarak bırakmayı ve en önemlisi bu yolculukta bana katılmak için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.